Etmesi durumunda. Bu da e, bize maliyet getiriyor. Enflasyona da neden oluyor. Özellikle bizim ihracata yönelik bir çalışmamız var. Hani dövizi biz ihracat üzerinden elde etmeye çalışıyoruz. Ama ihracatımızın da bir üretim aşamasında ithalata ihracımız, ihra, ihtiyacımız oluyor. Yani ham maddeyi yurt dışından alıyoruz. Dolayısıyla dövizin yükselmiş olması ham maddeden dolayı maliyetleri artırıyor ve burada da bir fiyat yükselmesine e, neden oluyor. Böyle bir durum da var diye düşünüyorum. Ne diyorsun Emrah?
Evet Ali Bey, geçen hafta sizinle bunu konuşmuştuk. Aynen böyle. Ee, hocamın dediklerine birebir katılıyorum. Yani siz bugün kısa vadeli faizleri düşürmek suretiyle e, vatandaşı dövize yöneltiyorsunuz. Yabancı yatırımcının Türkiye'ye gelmesini engelliyorsunuz. Dolayısıyla hem döviz talebi yaratırken hem de döviz arzını düşürmüş oluyorsunuz. Bir şeyin talebi yüksek, arzı düşükse onun fiyatı yükselir. Dolar da bu yüzden yükseliyor. Doların yükselmesiyle birlikte maliyet enflasyon dediğimiz, yani yurt dışından aldığımız malların en basitinden enerjinin, ham maddenin, ara mallarının maliyetinin yükselmesinden dolayı firmaların maliyeti yükseliyor. Bunun devamında da bunlar fiyatlara yansıyor, enflasyon yükseliyor. Enflasyon yükseldiği zaman da siz vatandaş olarak bir banka şubesine gittiğinizde ülkede enflasyon yüzde ondan on beşe çıktıysa banka size on iki faiz verirse istemiyorsunuz, on yedi faiz olsun diyorsunuz. Ne olmuş oluyor? Doğal olarak baktığınızda faizleri düşürüp enflasyonu çıkartıyorsunuz. Akabinde de uzun vadeli faizleri yükseltmiş oluyorsunuz. Dolayısıyla biz bu filmi daha evvel izledik Ali Bey. Yani iki bin on yedi iki bin on sekiz yıllarında aynı şeyler yaşandı ve e, politika faizi arttırılmamakta ısrar edildi ve e, buraya not da aldım. on dört Eylül iki bin on sekizde faizimizi on yedi yetmiş beşten yirmi dörde altı yüz yirmi beş baz puan yükseltmek zorunda kaldık bir gecede. Çünkü artık önüne geçilmez bir duruma geldi. Akabinde biz bunu yirmi altı Temmuz iki bin on dokuza kadar bu şekilde tuttuk. Yani yaklaşık sekiz ay. Bakın o faizin, yani politika faizinin o kadar yüksek tutulması zaten kurun, hatırlarsanız o zamanlar altı buçuktan beş onlara kadar gelmesine sebep oldu.
Hı hı.
Dolayısıyla ancak orada bunun ateşini söndürebildik. Bir de şunu söylemekte fayda var. Bu, e, rekabetçi kur ve ihracata dayalı büyüme modelinin de kur tarafından baktığımız zaman biraz tadı kaçtı. Yani, e, neresinin rekabetçi olduğunu, neresinin tahribat verici olduğunu da iyi ortaya koymak lazım. Çünkü baktığınız zaman bugün bir yangın var, dünyada bir yangın var, Türkiye'de bir yangın var. E, bugün biz bütün, e, ihracat modelimizi, bütün ekonomi modelimizi değiştireceğiz ve başka bir yöne gideceğiz demek bu yangının içinde zaten çok zor bir hedef.
Bunu ortaya koymak için de bugün mesela benim birey olarak bir yabancı para borcum varsa son üç ay içinde yüzde on beş yükseldi ki şirketlerin buna dayanması mümkün değil Ali Bey. Onun için bir takım bazı dengelerin de gözetilerek yavaş yavaş peyderpey bu politikaların uygulanması gerekiyor. Onun için ya da şunu da söyleyeyim, bakın bir e, tutarlılık olması da gerekiyor. Biz iyi kötü bundan iki ay önce sizinle o stüdyoda konuşurken e, şunu biliyorduk. Yani evet e, faizlerin artırılması gerekiyor ama Merkez Bankası bu faizleri arttırmıyor ve bu şekilde devam edecek. Önlemleri de bunlar diye konuşuyorduk. Ondan sonra bir anda buradan farklı bir yöne dönüldü. İşte az önce bahsettiğim önlemler alındı ve faiz arttırıldı. Ha dedik ki ya farklı bir patikaya girilmiş. Umutlandık. Yeni ekonomi programı ile birlikte bunları da ortaya koyduk. Şimdi tekrar bir önceki politikaya tekrar geri geldiğimizi görüyoruz. Bu tutarlı olmayan davranış da biraz ekonomideki karar alan ekonomik aktörleri, bunlar yabancılar da olabilir, yerli hane halkı da olabilir, biz vatandaşlar da olabiliriz, şirketler de olabilir. Bunları zor durumda bırakıyor.
Ee, bir küçük bir ara veriyoruz, tekrar devam edeceğiz. Ee, kaldığımız yerden devam edeceğiz. Biraz C D S'e bakacağız. Bir de gelişmekte olan ülkelerle hem faiz hem enflasyon kıyaslamasını da yapmaya çalışalım. Küçük bir ara, tekrar devam ediyoruz Merkez Bankası özel yayınına. Evet, tekrar birlikteyiz. Merkez Bankası'nın bugün almış olduğu kararı tartışmaya devam ediyoruz. Ee, Hakkı Hocam, şöyle değerlendirelim. Şimdi yıl sonu hedef ne olacak onu bilemiyoruz ama enflasyon hedefi var orta yerde. Bir de iki bin yirmi bir yılı hedefleri de var. Yeni eko- ekonomik program içerisinde o da var. Şimdi kurun yükselmeye devam ettiğini görüyoruz. Tarihi rekorları kırmaya devam ediyor. Hatta belki psikolojik bir sınır olarak sekizi görüyoruz şu anda. Tabii burada e, sepet kuru da ciddi anlamda e, önemli. İkisini değerlendirdiğiniz zaman ileriye dönük olarak hem bu yılı nasıl bitiririz hem de gelecek yıl kur konusundaki yedi altmış sekiz yeni ekonomik programda değil mi bir hedef konulmuştu ortalama kur e, rakamı.
Evet.
O tutabilecek mi? Ya da önümüzdeki seneye gitmedik ama bu <laughs> sene sonunda ne olacak?
Yani yani tabii şimdi sonuçta zaten Emrah Bey de söyledi. Kur arttığı zaman E, enflasyon artıyor. Enflasyon arttığı zaman tekrar kur artıyor. Dolayısıyla böyle bir sarmala giriyoruz. Dolayısıyla yani bu şartlar altında tabii ki Merkez Bankası e, enflasyon raporunda e, bu yıl için tekrar enflasyon e, tahminini yukarı çekecektir. Ama yeni ekonomik programda e, yüzde e, bu yıl için on buçukluk bir enflasyon tahmini vardı. Dolayısıyla bu şartlar altında yüzde on buçuk enflasyon e, hedefinin tutması yeni ekonomik programda çok zor gözüküyor. Yani yani on bir buçuk on ikilerde, yani en iyi ihtimalle on bir buçuk, on iki biraz on ikinin üstü de olabilir. O zaman da konuşmuştuk zaten. O civarlarda bir yerde bitireceğiz. Şimdi aynı zamanda demin siz çok güzel söylediniz. Mesela yeni ekonomik programda e, yani çalışılmış bir program hazırlanmış. iki bin yirmi bir yılı için ortalama kur beklentisi yedi altmış sekiz. iki bin yirmi bir yılı için. İşte iki bin yirmi iki yılı için yedi seksen sekiz. E, dolayısıyla siz burada ortalama kur, tabii ki ortalama, yani kur bunun üstüne de çıkabilir, aşağı da gidebilir.
Ama yılın ortalaması bu olur.
Yani iki bin yirmi bir yılı için bakın yedi altmış sekiz ortalama bir beklenti var. Dolayısıyla siz eğer burada bu ortalama kur beklentisinden çok fazla şaş-, şaşarsanız biraz tabii ki sapma olabilir. E, dolayısıyla iki bin yirmi bir yılı için enflasyon tutmayacaktır. E ondan sonra diğer hedeflerde işte kişi başı gayri safi yurt içi hasıla dolar bazında, ondan sonra işte dolar bazında gayri safi G D P yurt içi hasıla tutmayacaktır. Dolayısıyla bu hedeflerde de, de o kadar konmuş hedefler var. Yani ortalama kur beklentisinden çok ciddi sapma olursa yeni ekonomik programda konulmuş olan hedefler de çok net bir şekilde tutmayacaktır. Dolayısıyla tabii ki burada kur önemli ama bugün Merkez Bankası yani iki yüz baz puan veya iki yüz yirmi beş baz puan faizleri yukarı çekseydi tabii ki kur üstünde kısa vadede bir kuru baskılayacaktı. Kur biraz kısa vadede aşağı gidebilirdi. Ama bu kısa vade için olurdu. Dolayısıyla bizim aslında daha orta ve uzun vadede kurun daha stabil hale gelebilmesi için başka faktörler var. Yani dolayısıyla Türkiye'de yani dolar kurunu belirleyen birincisi bir küresel faktörler var, dış faktörler var.
Evet.
Tabii burada önemli olan ne? İşte F E D, F E D'in faiz politikası, dolar likiditesi, tabii, tabii, tabii dolar arzı, e, dolayısıyla F E D kontrol ediyor doları.
Amerika'daki seçimler.
Dolayısıyla biz bu dış faktörlere çok fazla bir şey yapamıyoruz. Ama buradaki iç faktörlerde bizim e, dolar kazandırıcı işlemler, yani Türkiye'de dolar arzını nasıl arttırabiliriz ona bakıyoruz. İşte birincisi ne var? İhracat var. Orta ve uzun vadede doların e, şeyini belirlemek için seviyesini ihracat var. E, pandemi dolayısıyla tabii ki çok düştü. E, turizm gelirleriyle dolar elde edebiliyoruz. Ama tabii ihracat yapmamız için de çok ciddi miktarda ithalat yapmamız gerekiyor. Dış ticaret açığı veriyoruz. E, turizm gelirlerini de eklediğimiz zaman e, ondan sonra ne oluyor? Yine işte bu senede yaklaşık otuz milyar dolar civarında cari açık vereceğiz. Burada bir cari açığımız var. E, ondan sonra dolar arzını nasıl arttırabiliriz? Ya, yabancılar ne yapabilir? Gelip Türkiye'de bir defa uzun vadeli F D I dediğimiz işte uzun vadeli Foreign Direct Investment, yani uzun vadeli E, yabancı burada fabrika alması gibi yatırım yapılabilir. Zaten pandemi dolayısıyla ve önceden de Türkiye'de ne zamandan beri yabancı yatırımlar, yabancı yatırımcılar burada gelip uzun vadeli fabrika alıp yatırım yapmıyorlar.
Bu gibi durumlar zaten söz konusu değil.
Bunu biliyoruz. İkincisi ne olabilir? Kısa vadeli yabancıların portföy yatırımı. E, o e, portföy yatırımı yani ne olur? T L varlıklarını satın alması kısa vade için. İşte ne alabilir? Hisse senedi alabilir, tahvil alabilir. Ama bu seneye de baktığımız zaman da yok, toplam hisse senedi ve tahvilden yaklaşık işte bu karışıklıktan dolayı, bu belirsizliklerden dolayı negatif reel faiz, onun da etkisi var. Kuru tahmin edemiyorlar yabancılar için, en önemli şey o. Dolayısıyla gidip kısa vadeli bile yatırım yapmıyorlar. on üç buçuk milyar dolarlık çıkış var hem tahvilden hem hisse senedinden. Ondan sonra ne yapabiliriz? İşte onu kullanıyoruz. Dolar arzını yaratmak için borçlanma, değil mi? Ya kredi alarak borçlanma şirketlerin veya hazinenin veya işte Euro, Eurobond e, ihraç ederek borçlanma.
Eurobond'da borçlanırken de o zaman orada zaten yükselmiş oluyor faiz.
İşte hazine... E, risk primlerimiz yüksek, e, orada da yüksek faiz ödüyoruz. İşte geçen haftalarda hazine Eurobond ihracı yaptı. beş yıl vadede e, dolar cinsinden yüzde altı nokta dörttü getirisi. E, diğer gelişmekte olan ülkelere baktığımız zaman daha düşük. İşte bugün siz haberde söylediniz, e, ülkenin bir Eurobond ihracı oldu ama o da yüzde yedi civarlarında galiba bir faizi oldu.
Şimdi onu biraz sonra...
E, ondan sonra bakıyoruz talep açısından bunlar arz kısmı. E, hane halkının talebi var faizlerin negatif reel faiz olmasından dolayı. Şirketlerin, reel sektörün Emrah Bey söyledi, e, e, dolar borcu var. Dolayısıyla onlardan da bir talep geliyor. E, Merkez Bankası rezervleri de biraz düşük.
Şimdi,
Dolayısıyla yani uzun vadede biz doları sadece faiz tek etken değil, uzun vadede doların e, daha stabil olmasını sağlayabilmemiz için bunları da yapmamız gerekiyor.
şimdi Emrah'a sözü vereceğiz ama e, gelişmekte olan ülkelerin kurlarının dolar karşılığı var. Buradaki durumumuza biraz baktığımız zaman e, işin açıkçası çok da iç açıcı bir durum gözükmüyor. Bunu kısaca yorumlayalım, Emrah'la konuşalım.
Evet, yani işte görüyoruz. Burada zaten baktığımız zaman e, yıl... E, bu yılın başından beri e, şeye karşı, dolara karşı en fazla değer kaybeden para birimleri işte T L ile reel gözüküyor. Çok ciddi bir şekilde yani yüzde yirminin üstünde yirmi dört yirmi beş civarı değer kaybetmiş. E diğer ülkeler biraz daha yani pezo'ya baktığımız zaman, rubleye baktığımız zaman, e, zara baktığımız zaman onlar da değer kaybetti ama onların değer kaybı herhalde şimdi on beş on altı civarı falandır. Yani biz burada çok net şekilde negatif ayrışmışız. E, C D S'lere baktığımız zaman da e, tabii dün e, dört yüz doksan beşlere düşmüştü C D S ama bugün tekrar beş yüzün üstüne çıktı. beş yüz on dört beş yüz on beş civarında. Son iki saat önce öyleydi. Şu an ne oldu bilmiyorum. Ama diğer gelişmekte olan ülkelerin C D S'lerine baktığımız zaman da bize en yakın Güney Afrika var. İşte iki yüz altmış baz puan civarı.
Evet.
İşte Brezilya var, o da iki yüz yirmi iki yüz on beş baz puan civarı. Yani diğer gelişmekte olan ülkelerin ortalamasını alsak yüz elli baz puan civarı, e bizim beş yüz civarı.
Orada da biz
E bu ne demek? Risk yüksek. Risk, risk yüksek olunca, risk primi yüksek olunca burada da getiriler de mecbur şekilde yüksek olmak durumunda kalıyor. Hem T L bazında hem dolar bazında. Siz borçlandığınız zaman hem hazine hem şirketler yüksek maliyete katlanmak zorunda. Başka türlü yabancılar çünkü Türkiye'ye borç vermiyorlar.
Emrah'la e, e, konuşalım. Emrah, sen e, şöyle, az önce Hakkı Hoca söyledi. Bizim en büyük beklentimiz hani dışarıdan doların gelmesi, dövizin gelmesi biz turizmle oluyordu. otuz milyar, kırk, hatta bu senenin daha pandemi başlamadan önce kırk milyar dolarlık bir hedef vardı. Tamam, biz eski hedefin üzerinden gidersek bu yılın şu ana kadar dört dört buçuk milyar dolarlık bir gelir elde edildi ki bu da beklentinin neredeyse yüzde onu kadar oldu. Dolayısıyla arada ciddi bir açık oluşmaya başladı. Ee, bunu şimdi bir, bir de örtmek için, kapatmak için ya yabancı yatırımcı gelmesi gerekiyor, Hakkı Hoca anlattı. Onun gelmeyeceğini, gelemeyeceğini, özel şartlardan dolayı gelemeyeceğini görüyoruz. O zaman borçlanmaya başlıyoruz. Borçlanınca da maliyetler orada yükseliyor. Merkez Bankası penceresinden bakınca bu, bu tartışmaya nasıl bir cevap verdiklerini düşünüyorsun?
Şimdi Ali Bey, bizim Türkiye olarak müdahale edebileceğimiz şeyler var, edemeyeceğimiz şeyler var. Yani turizm olsun, ihracat pazarlarımızdaki durgunluk olsun. Bunlar bizim tek elimizde olan şeyler değil. Bizim yapabileceğimiz şeylere odaklanmamız lazım. E, dolayısıyla e, az önce hocamın söylediği gibi e, dışarıdan biz eğer döviz açığımız varsa yurt dışından buraya e, döviz gelmesini bir şekilde e, cazip hale getiren şeyler yapmamız lazım. Bu anlamda da baktığınızda ben bunların e, iki konuyla ilgili de e, köşemde yazı yazdım. Bunlardan bir tanesinde e, Brezilya reali, Meksika pezosu, Rus rublesi, işte ZAR, Güney Afrika e, parası, bunlar randı. Bunlarla e, beraber Türkiye T L'nin performansına baktığımızda e, bu bunun büyük ölçüde Amerika'nın aldığı kararlar ve aslında doların diğer para birimleri karşısındaki hareketine bağlı olmadığını, T L'nin diğer para birimleri karşısındaki hareketine bağlı olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bizim özellikle iki bin on sekiz ortasından sonra e, T L'nin çok e, negatif ayrıştığını ve kötü perform ettiğini görüyoruz. O zaman burada bize özgü bir takım, e, bunu bir sıkıntı olarak görüyorsanız sıkıntılar var. Ha yok, bunu zaten arzu edilen bir şey olarak görüyorsunuz, görüyorsanız o zaman e, o zaman okey, amaç hasıl olmuş demektir ama az önce söylediğim bazı bunun komplikasyonları var. Bunun yanında bir de anlaşılsın diye biraz daha net bir şekilde söylemek lazım. Bunu da yazdım. Yabancı yatırımcı eğer T L cinsinden buraya yatırım yapmak Niyetindeyse o zaman bir gözü kurda oluyor. Çünkü bugün sizin elinizde bugün dolar T L sekiz lira biliyorsunuz. bir milyon dolar paranız varsa sekiz milyon T L'ye tekabül eder. Türkiye'ye geldiniz ve sekiz, yüzde on faiz buldunuz ki dünyada olmayan faiz diyelim ki yüzde on. sekiz milyon sekiz yüz bin T L yapar. Giderken bir sene sonra neyle gideceksiniz? Dolara dönüp gideceksiniz. O kur dokuz T L'ye çıkarsa siz bu işten zarar etmiş oluyorsunuz. İşte bu şekilde yabancı yatırımcı zarar ettiği için zaten şu anda baktığınız zaman e, zaten sürekli açıklanan rakamlar bunlar. E, hisse senetlerinde sahiplik, yabancı sahipliği yüzde ellinin altına düşmüş. E, D I P S'te yüzde üçlere düşmüş. Zaten kısa vadeli yatırım istemiyoruz dediğiniz zaman da o zaman kur yükseliyor. Onları geçtim. Biz Türkiye'de yurt içi yerleşiye e, aman e, dövize yatırım yapmayın, T L cinsinden varlıklara yatırım yapın diyoruz. Bugün salgının başında yüz doksan üç milyar dolar civarında bir döviz tevdiat hesabı vardı. Yani yabancı para cinsinden mevduatı vardı vatandaşın.
Evet.
Şu anda bu rakam iki yüz on sekiz milyar dolar ve yüzde elli üçü. E şimdi sizle ben iki arkadaş olalım Ali Bey ve ben size diyeyim ki ya bu tarz açıklamalar var, bak T L'ye güven, gel e, hisse senedi alalım ya da vadeli mevduat yapalım. Siz, siz de bana deyin ki yok ya ben dövizde kalacağım. Bunu bir ay önce konuşmuş olsaydık bugün siz bana kıs kıs gülüyor olurdunuz. Çünkü siz haklı çıktınız. Ben nasıl tekrardan T L'nin cazibesini arttırıcı arkadaşlarıma telkinde bulunayım ya da e, bu tarz yorumlar yapayım? Çok zor.
Orada orada
Yani e, T L'ye güvenen yatırımcının da işi çok zor şu anda.
geçen haftalarda yine konuşmuştuk. Türk lirasının cazip hale getirilmesi için faiz e, aradaki vergileri neredeyse sıfırladı. Cazip hale gelsin. Hani döviz tevdiat hesabı çözülsün, Türk lirasıya, Türk lirasına dönsün. Faizler de yükseldi. Dolayısıyla oradaki çözülme, kurdaki baskıyı da hafifletmiş, aşağıya düşürmüş. Türk lirasının cazip hale gelmesi piyasaya da girmesine de neden olacaktı bankalar aracılığıyla. Ama bu olmadı. Vergileri neredeyse sıfırladık. Yine insanların dönüp bakmadığı, yani dolarını bozup gidip Türk lirasına yatırmadı. Burada bir güven sorunu mu var? Yani döviz tevdiat hesabının, yani o bütçenin yüzde elli üç civarına geldi dedin.
Hayır, hafif hafif bak.
Orada oranın çözülmesi mümkün değil midir şimdi?
Hayır, mümkün, mümkündü. Bugüne kadar mümkündü, düne kadar mümkündü. Zaten dün başlamıştı bu. yedi seksenin altında kurun gelmesinin sebeplerinden bir tanesi budur. Kaldı ki Amerika'yı yeniden keşfetmeye gerek yok. Biz bunu yaşadık daha evvel. Az önce bahsettiğimiz iki bin on sekiz yılında işte yedi ay, sekiz ay, e, biz pozitif reel faiz verdiğimizde, yani o altı yüz yirmi beş baz puanlık faiz artırımını yaptıktan sonra kurda ciddi bir gevşeme oldu. altı buçuklardan o zaman mesela dolara güvenenler yere kaldılar.
Kur beş onlara kadar düştü ki orada bile yüzde yirmi beş, yüzde otuz vadeli mevduat faizinden feragat etmek durumunda kaldılar. Hatta biz o zamanlar derslerimizde anlatırken de bunları söyledik. Bakın dedik işte, e, dolara tek başına güvenirseniz, parayı dağıtmazsanız, sepet yapmazsanız böyle zararda olabilirsiniz dedik. Şu anda aynı şey başlamıştı zaten. Bunun için ülkenin adaletinin düzelmesi, ülkenin işte eğitim sisteminin düzelmesi gibi köklü yapısal reformlardan bahsetmiyorum. iki bin on sekizde de şu andaki Türkiye neyse o zaman da öyleydi. Sizin burada bunun matematiği basit. Yatırımcı nerede daha fazla getiri elde edeceğini hissederse o tarafa gidiyor. Ama şimdi siz, e, hem dolarla mücadele ediyor gibi yapıp doların da fiyatının düşmesine ilişkin yeteri kadar güçlü adımlar atmadığınız zaman o zaman işte, e, dolar sahibi, çünkü bu bir trendtir. Trend hala yukarı doğru gidiyor. Sizinle geçen hafta ve önceki haftalarda konuştuk. Dolar trendi hala yukarı doğru giderken bunun tekrar aşağı doğru gitmesini, e, sağlayacak bir takım önlemler gerekiyor. Bakın şu anda ekrana verilen, e, grafikte, tabloda ne dikkatinizi çekiyor? Burada dikkatini çekmesi gereken bir tane şey var. O da enflasyonun, e, gelişmekte olan ülkelerde, Hindistan'ı bir kenara bırakıyorum, üç ila dört arasında ortalama olması, gelişmiş ülkelerde bir iki olması, Türkiye'de on iki olması, on bir yetmiş beş olması. Şimdi biz diğerleri de bunu yapıyor, biz de aynısını yapalım gibi bir lüksümüz de yok Ali Bey. Çünkü enflasyonu düşüremediğimiz zaman ne belirsizliği ortadan kaldırabiliyoruz, ne faizleri düşürebiliyoruz uzun vadeli. Dolayısıyla bizim diğerlerinden biraz daha agresif olmamız gerekirken biz onlardan geride duruyoruz. E bu bir deney. Yani bu deneyi, e, şu anda biz Türkiye olarak gerçekleştiriyoruz. Deneyin sonuçlarını da hep beraber göreceğiz. Daha önce denenmiş bir şey değil bu.
Evet.
Evet. Tehlikeli bir deney tabii.
Tekrar devam edeceğiz. Emrah, devam edeceğiz. Hakkı Hocam sizinle bu arkadaşlar yine o rakamları alalım ekrana. Ee, şimdi burada ilginç olan bir durum var. Enflasyon konusunda bütün gelişmekte olan ülkelerde bu e, skalada biz ciddi bir şekilde ayrışmış durumdayız. E, orada e, enflasyon rakamında Hindistan'ı sadece altı nokta kırklık bir rakamla görüyoruz. Bizim on bir nokta sekiz. E, dolayısıyla e, az önceki e, grafiği tekrar verebilirseniz arkadaşlar, bir de Hakkı Hoca'dan değerlendirmesini isteyeceğim. Burada bizim ciddi anlamda enflasyon hedeflemesini dikkate almamız gerekiyor gibi gözüküyor.
Tabii yani
Çünkü enflasyona bağlı e, bütün kur hareketlerini dizginlemiş oluyorsunuz. E, dolayısıyla bu çok çok önemli. Bizim önümüzdeki yıl bu hedeflere ulaşma şansımız var mı? Şu anda on bir nokta sekiz, on buçuk hedefimiz var yıl sonu enflasyon.
şöyle e, yani burada demin Emrah Bey de söyledi.
Net bir şekilde gözüken işte diğer gelişmekte olan ülkelerde Hindistan, Endonezya, Rusya, Meksika, Brezilya, Güney Afrika olsun ortalama enflasyon dört arasında, ortalaması bunların üç nokta yedi. Bakın dünyada enflasyon problemi kalmadı. Amerika'da enflasyon yok. En son Almanya'da değil mi? Eksi geldi ondan sonra.
Eksi çıkıyor. Son iki aydır eksi geliyor.
Dolayısıyla Avrupa'da yok aynı şekilde. Dolayısıyla yani diğer gelişmekte olan ülkelerde de üç buçuk civarı bir enflasyon var. E tabii bu an, şu an bizim manşet enflasyonumuz yüzde on bir nokta yetmiş beş. Dolayısıyla çok yüksek. Yani Türkiye'nin öncelikle bir de ikinci burada çok yüksek olan, bizim işte görüyoruz diğer gelişmekte olan ülkelerin C D S'leri işte yüz elli iki yüz, en yüksek bize yakın Güney Afrika iki yüz yetmiş baz puan civarı. Bunların ortalamasını alırsak Türkiye hariç yüz elli baz puan civarı risk primleri var. Yani yüzde bir buçuk kabaca yılda daha fazla ek faiz ödüyorlar anlamındadır bu kabaca.
Neredeyse üç, üç, üç kat daha fazlayız riske.
E tabi bizim yani işte beş yüz baz puan, beş yüz on dört baz puan ki beş yüzün altına gelmişti dün, bugün tekrar yükseldi. Dolayısıyla riskler de yüksek. Dolayısıyla Türkiye'nin çok net bir şekilde hepimiz istiyoruz sağlıklı, sürdürülebilir bir büyüme yapısına dönüşsün Türkiye. E, e, ekonomi yönetiminin de hedefi bu. İhracat destekli, katma değerli ürünler ihraç edelim, e, teknolojik ürünler ihraç edelim. Ama bunları yapabilmemiz için ilk önce e, bir defa enflasyonu kalıcı bir şekilde düşürmemiz lazım. Yani enflasyonu kalıcı bir şekilde düşürmeden biz sağlıklı, istikrarlı, sürdürülebilir bir büyümeye ulaşamayız. Onunla beraber ondan sonra da risk primlerimizin düşmesi lazım. E bunlar risk primlerimiz de düşmediği takdirde yani kısa sürede siz işte kredileri pompalayıp faizleri belki düşürüp e, büyümeyi kısa sürede kredileri pompalayarak, talep yaratarak belli bir süre büyümeyi yukarı çekebilirsiniz ama bu sağlıklı ve sürdürülebilir olmaz. Dolayısıyla öncelikli zaten Merkez Bankası'nın hedefi de ne? Merkez Bankası'nın e, misyonu, amacı fiyat istikrarı sağlamak, enflasyonu kontrol altında tutmak. Ayrıca bugün yani şimdi Merkez Bankası bir şey daha söyleyeyim.
Evet.
Tamam, e, politika faizini arttırmadı. Ağırlıklı ortalama faiz, ortalama fonlama faizini yukarı çekiyor. Gözüken o ki on iki buçuklarda olan ağırlıklı ortalama fonlama faizi on üç on üç buçuklara da önümüzdeki günlerde gidecek. Bunu da göreceğiz. Peki e zaten bu ağırlıklı ortalama fonlama faizini yukarı çektiği zaman otomatikman piyasa faizleri de yükselecek. Hem mevduat faizleri <laughs> yükselecek, hem kredi faizleri de yükselecek. Yani geçmişte de bu da son iki ayda da oldu. Yani dolayısıyla burada politika faizini e, aslında arttırmış olsaydı bence çok daha e, güzel bir görüntü vermiş olurdu.
E, e, Emrah Bey'le bitirelim. E, son bir buçuk dakikamız. Merkez Bankası şimdi bugün bu kararı aldı. Önümüzdeki e, ay hem seçimleri olmuş olacak Amerika'da, e, üç Kasım seçimleri. Biraz da onu görmek istiyor olabilir. Nasıl bir politika izleyecektir? Son bir buçuk dakikadan az zamanımız kaldı.
E, sütten ağzımız yandı Ali Bey. Ben Merkez Bankası'nın makul ve rasyonel politikalar uyguladığına ikna olmadan Merkez Bankası ile ilgili bir e, tahminde ya da yorumda bulunmak istemiyorum. E, umuyorum e, bu toplantıdan önceki e, politika setine tekrar geri döner. Çünkü bu ülkemizdeki herkesi etkiliyor. Enflasyonun yüksek olması dolayısıyla mesela Avrupa'daki gibi kimse kira öder gibi ev sahibi olamıyor. Dövizin yüksek olması dolayısıyla tarlasını süren traktörüne motorin koyacak çiftçinin bile motorinde e, fiyat artışı oluyor.
Evet.
Yani bunlar herkesi etkiliyor. Onun için e, umuyorum daha e, tutarlı politikalarla önümüzdeki e, şeye gireriz. P P K'ya gireriz.
Çok teşekkürler e, Emrah Lafçı bize uzaktan bağlandı. Çok çok teşekkürler. Doçent Doktor Hakkı Öztürk, çok çok teşekkürler hocam.
Ben teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Burada programımızı noktalandırıyoruz. Biraz sonra Ekotürk yeni yayın dönemine girmiş olacak. Üçüncü yılımıza giriyoruz. Önümüzdeki hemen birkaç dakika sonra saat yirmiden itibaren ana haber bülteninde Ekotürk Genel Yayın Yönetmeni ve Yönetim Kurulu Başkanı Cengiz Özdemir yeni yayın dönemiyle ilgili de açıklamalarda bulunacak. Hepinize enişten sevgi ve saygılar diliyoruz. Yeni yayın döneminde sizlerin karşısında daha güçlü, daha kuvvetli, daha dinamik yayın yapmaya çalışacağız. Hoşça kalın.